Anne şimdi ne yapacağız?
Derin. Şimdi bu sürpriz yumurtamızı buraya saklayacağız. Sen de bulmayı.
Hayır, buraya koyalım ya da.
Tamam, buraya koyacağım. Sen de bunu bulmaya çalışacaksın, tamam mı?
Tamam. Hadi yapalım.
Hadi. Hızlı hızlı yapıyoruz şimdi. Sen ellemiyorsun. Ben yapıyorum. Evet. Hadi bakalım.
Tamam.
<laughs> Hemen bulma ya. <laughs> Hayır. Bak şimdi. <laughs> Bir daha <laughs> Ben de hata. Bunu tekrar saklıyorum. Bak buraya koyuyorum, tamam mı? Şimdi tekrardan. Bulma ama, <laughs> tamam mı? <laughs> Hadi.
Ama bu sefer de buraya koyma. Yok sen verdin. Hangisinde? Hangisinde anne?
Hangisinde Derin? Aç bakalım. Aa! Bunda değil. Bulamadın. Hadi tekrar. Hayır, çek ellerini. Hadi ama bak kaçırıyorsun. Takip et. Hangisinde? Hayır yok onda. Hayır bakma. Hayır bakma. Tekrar hadi. Hadi tamam, bulursan bu sefer senin olacak, tamam mı? <laughs> Bulamadım. <laughs> Hayır ama deneyelim, hadi bir daha. Hadi son kez. Hadi bulacaksın bu sefer, inanıyorum ben sana. Bu sefer kesin bulacaksın, tamam mı? Kesin bulacaksın. <laughs> Takip etti. <laughs> Bulamadın. Bir daha. <laughs> Aa, buldu. Aferin. Alkış kızıma. <laughs>
Bir daha. Şimdi.